Mesela diyelim ki HPV testinin pozitif çıktığını düşünelim. Bu direkt kanser anlamına mı gelmeli?
Hayır, yani HPV testi müsbet gelmişse bir hanımda, kontrol altına alacağımız bir hanım, biz bu hanımda genital sistemini kolposkop dediğimiz bir mikroskop sistemiyle araştırıyoruz ve orayı büyüterek bu HPV'nin yerleştiği alanı görmeye çalışıyoruz. Ve eğer gerçekten de böyle bir alanı tespit edersek buradan biyopsi alarak, doku parçacıkları alarak hastalığın tanısını koyuyoruz.
Koyuyorsunuz. Şimdi az önce tanı testleri dediniz. Bu tanı testlerini simir testleriyle bir karşılaştırma yapalım dilerseniz. Zaten bütün kadınların düzenli olarak simir testi yaptırmasının gerektiğini biliyoruz ama simir testi mesela HPV veya DNA testine göre daha mı iyi?
Tabii.
Hangisini tercih edelim? Hangisi daha güvenli, net sonuç verir?
Bakın, HPV DNA testleri gerçekten çok duyarlı bir testler. 100 hanıma bakalım. HPV ile bir bulaş olmuşsa bu 100'ünü bulabiliriz. Ama simir testi yaptığımız zaman gerçekten rahim ağzında problemi olan 100 hanım düşünün. Bunun ancak 60'ını 70'ini bulabiliriz. Yani simir testinin duyarlılığı, bütün vakaları yakalaması açısından bir problemi var. Onun için önerimiz HPV DNA'sı ile tarayalım. Ama hangi HPV'nin vücutta problem yaratmaya başladığını da sitolojiyle, simirle anlayabiliriz. Ve Amerika'da bildiğimiz gibi iki test birlikten yapılmakta. Yani bir hanım geldiğinde hem HPV DNA testi yapılıyor hem de simir yapılıyor.
Hem de simir.
Buna ko-test, birlikte kullanım diyoruz. Gerçekten ko-testi yaptığımız zaman hata payımız hemen hemen sıfıra iniyor.
İnmiş oluyor. Peki.